O zaman şöyle bir soru kafamda belirdi. Bir kişinin telkine yatkın olup olmadığı yine kişiye göre değişen bir şey mi?
Değişen bir şey hemen test edelim mi?
Siz farklı, ben farklı. Hadi yapalım.
Hadi yapalım.
Hadi yapalım. Ne yapıyoruz?
O zaman şöyle yapalım. İzleyenler de bizimle beraber yapsınlar.
Haydi bakalım.
İnteraktif olsun. O zaman şöyle yapalım.
Haydi hep beraber.
Sağ elimizi açalım öne doğru dümdüz ve sol elimize ters bir şekilde. Çok güzel. Ama ikisi hizalı olsun.
Aynı hizada, evet.
Aynen. Heh, tamam. Şimdi gözümüzü kapatalım.
Kapattık.
Ve benim söylediğim basit talimatları iç ekranınızda düşünmenizi istiyorum. Düşün ki sağ elinde ağır bir bowling topu tutuyorsun. Sağ elinde ağır bir bowling topu var. Hisset. Ve sol bileğine bir tane uçan balon bağladım. Şimdi sağ elin gitgide ağırlaşıyor. Sol elin gitgide daha da fazla hafifliyor. Sağ elin daha ağır, sol elin daha ağır.
İniyor, bu çıkıyor.
Aynen öyle. Gözleri kapatalım. Sağ elin daha ağır, sol elin daha hafif. Aynen. Sen düşündüğün için gerçek oluyor. Sağ elin daha ağır, sol elin daha hafif. Sol elin daha hafif, sağ elin daha ağır. Ne düşünürsen gerçek oluyor. Çok güzel. Açalım gözleri. Bakın.
Nerede başladık? El nereye gelmiş?
Evet.
İnanılmaz.
Hiç olmayan bir bowling topu, hiç olmayan bir balon yüzünden.
Tamam, şimdi o zaman ben telkine yatkın biri miyim?
Evet. Yani kendime istediğim her şeyi söylerim. Bilinçaltımı kandırır ve ikna ederim.